Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlerle hayalet ekranımızın ana ekran, yan ekran ve tarama ekran ayarlarını bu sefer sesli bir video olarak anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk olarak ana ekranımızı tanıtmak isterim. Daha doğrusu ayarlarını nasıl yapabileceğimizi göstermek isterim. Şimdi başlayalım. Öncelikle burada yeni bir yerleşim oluşturuyorum. Adına ana ekran diyebiliriz. Hiçbir şey bırakmayalım. Temiz bir görüntü olsun. Ana ekranımızı şablon olarak oluşturduk. Önce bir kayıt alalım. Daha sonra senkronizasyonlarımızı yapalım. Güzel. Şimdi 4 saatlik bir grafikte ana ekran için indikatörlerimizi alıyoruz. Hayaleti alıyoruz. Hayalet aynayı alıyoruz. Hayalet dardariyeyi alıyoruz. Ve hayalet RSI Fibo taramayı alıyoruz. Şimdi burada hayalet için yapmamız gereken herhangi bir ayarımız yok. Yalnız ayna için labelsleri kapatıyoruz. Dardariye için fitil 0 ve kenarları 0 olarak alıyoruz. Temiz bir görüntü olacak ana ekranda. Yan ekranda da öyle. Hep beraber ayarlayacağız. Hayalet RSI Fibo taramamız için de labelsleri kapatıyorum. Yolları kapatıyorum. Buradan herhangi bir ayar, başka bir ayarımız yok. Şu seviyeleri de kapatabiliriz. Temiz bir görüntü oldu. Şimdi üstte tek indikatör kullanıyoruz zaten. Yeşil, sarı, turuncu ve mor hatlar. Bunları daha sonra anlatacağım zaten. Ve giriş çıkış için tuzak bölgelerimizi aldığımız hayalet fibomuz kalıyor. Alt ekranda ise osilatör olarak kullanacağımız 3 indikatörü birleştirmemiz gerekiyor ki rahat bir çalışma alanı olsun ve birbirinden destek alalım. Öncelikle İlk osilatörümüz ayarını ellemedik, ellemiyoruz. Dardariye'yi yukarı taşı diyoruz. Bir üst panosuna getir diyoruz. Aynanın içine alıyoruz. Yalnız şu ölçeklendirmede Dardariye'nin ölçeğe bağlı Z zamanını ölçek yok, tam ekran olarak alıyoruz. Daha sonra hayalet RSI Fibo'muzu da aynanın içine taşıyoruz. Üst panosuna getir. Ve bunun ölçeklemesini de aynı şekilde ölçek yok, tam ekran. Sadece hayaletin ölçeklemesi yeterli bize. Aldıktan sonra neredeyse ana ekranımız tamam. Kontrol edelim. Fibo taramamız var burada. Dardariye taramamız var. Hatta ana ekranda taramaları dahi kapatabiliriz. Gayet güzel oldu. Şimdi bunun için göstergelerin yanında bulunan gösterge şablonları bölümüne gösterge şablonunu kaydet diyerek ana ekran diyelim. Sembolü hatırla, aralığı hatırla diyelim. Ve kaydedelim. Bunu da kısa yol olarak alalım. Daha sonra ana ekranı da kaydını tekrar alalım. Artık TradingView'i açtığımız zaman buradan ana ekranı açtığımızda, hatta onu da favorilere ekle dersek burada ana ekran olarak da favorilerde bulunacak. Oraya aldığımız zaman ayarlı bir şekilde ana ekranımız açılmış olacak. Şimdilik ana ekran ayarımızı yapmış bulunmaktayız. Yan ekran ayarı için ayrı bir video çekmem gerekiyor. Şimdilik size kısa bir veda ediyorum ve diğer video için hazırlıklarımı yapıyorum. Görüşmek üzere, saygılarımla.